Nazlı yarın hayali karşımda durur. Karadır kaşların benzer kömüre, yardan ayrılması zarar ömüre. Karadır kaşların benzer kömüre, yardan ayrılması zarar ömüre. Kollarımdan bağlasalar demire, kırarım demiri, koşarım yâre. Kollarımdan bağlasalar demire, kırarım demiri.
Şimdi size bir tavsiye vereceğim. Bir dost nasihati, bir kardeş, bir abi, bir oğul nasihati. Bedava sokakta bulsanız, Kızılay dağıtsa siz siz olun. Sakın bu cenabet şeyi, bu şeytan icadını eve sokmayın. Allah bunu kahretmesin. Zaten yıllardır hiç sevmiyordum, ofis şeyi gibi duruyordu diye. Ama bu mutfağa tül gitmez dediler, bana bunu yaptırttırdılar. O zamanın parası da beş bin lira para verdim buna. Ama yani buna verdiğim parayla kömür alsaydım da ısınıp bari yatsaydım. Allah'ın belası, her seferinde bunun içi toz. Her seferinde toz. Sürekli temizlik mendilleriyle arasını geziyorsun. Ya da buhar makinesiyle böyle tutuyorsun. Ne sökülüp yıkanır, ne asılır. Yani kim kimi beddua ediyorsa bir dubleks merdiveni, iki de abu jaluziyi versin. Sakın gidip kocanıza yalvardırıp yaptırtmayın. Bak sonra pişman olursunuz. Paranız da ziyan. Tül diktirin gitsin.